Merhaba. Havalar hafiften soğumaya başladı. Akşamları da serin oluyor. Hem bu havalarda hem de kışın rahatlıkla kullanabileceğiniz çift taraflı bere çalıştım bu videomda. Bereler her annenin kurtarıcısıdır diyebilirim. Hem çantanızda fazla yer kaplamıyor hem de havanın soğuduğunu hissettiğinizde bebeğinizin veya çocuğunuzun başının üşümesini engelliyor. Şu şekilde istediğiniz her desen kumaşla değişik değişik kombinler yapabilirsiniz. Umarım videomu beğenirsiniz ve yararlı olur. Şimdi yapımına geçelim. Çift taraflı bereyi dikerken penye kumaş kullanıyoruz. Ben bugün size herkesin evinde overlock makinesi olmadığı için düz dikiş makinesiyle dikilebilecek şekilde anlatacağım. Penye kumaş kullanıyorum. Kumaşım yüzü yüzüne bakılacak şekilde yerleştirdim. Sonra kalıbımı yerleştireceğim. Kalıbımı Instagram'da kalıp satan sayfalar var. Oradan temin etmiştim. 6 yaş ve üstü çalışıyorum şu an. Bu şekilde koyuyorum ve çiziyorum kalıbı. Sonra kalıbımı şu şekilde ters yatırıyorum ve tekrar çiziyorum. Çizdikten sonra kaymaması için birkaç yerinden iğneliyorum. Kalıbım dikiş paysızdı. Ben dikerken şu şekilde yapıyorum. Çizgileri çizdikten sonra kalıbımda kenarlarından biraz pay bırakarak şu şekilde dikdörtgen olarak kesiyorum. Burası kumaş katıydı. Şimdi çizili olan yerlerden dikeceğim. Böylelikle pay vermiş oldum. Fazla olan kısımları şu şekilde zikzak makasla keseceğim. Başlıyorum. İlk önce yanları dikiyoruz. Yanları dikerken bir yerden boşluk bırakacağım.
Yan dikişlerimizi pensin ucundan başlayıp yan dikişlerimizi diğer pense kadar diktik. Sonrakinde gene pensin ucundan başlıyoruz. Biraz dikiyoruz ve 3-4 santimlik bir boşluk bırakıyoruz çevirmek için. Sonra dikişimize devam edip pensin ucunu da sıfırlıyoruz. Sabitliyoruz dikişimizi. Sonra penslerimizi kesiyoruz. Kesmemiştik. Şimdi bu şekilde dikdörtgen olarak kesmiştim ben. Şimdi bu şekilde dikişten sonra biraz pay bırakarak kumaşımı kesiyorum. Evet. Eğer overlock makineniz varsa bunu direkt kalıbınıza 1 santim pay ekleyerek bu şekilde kesmiş olacaktınız. Ve direkt overlockla bu yan dikişleri dikecektiniz. Gene bir kısmını boşluk bırakacaktınız. Yani burası overlocklu olmuş olacaktı. Ama herkesin evinde overlock makinesi olmadığı için ben size düz dikiş makinesiyle yapabileceğiniz şekli anlatıyorum. Bu şekilde diktik. Şurada çevirme payımız vardı. Sonra şöyle penslerimiz açık. Bunları dikiş dikişin üstüne gelecek şekilde yerleştiriyoruz ve buraları dikiyoruz. İki taraf için de aynı işlemi yapıyoruz. Buraları da bir makine ayağından diktikten sonra bu boşluk bıraktığımız yerden şapkamızı çeviriyoruz.
Düzenlemesini ister dış hatlarından elinizde, isterseniz böyle makas yardımıyla yapabilirsiniz. Aslında yapımı çok basit. Gün içerisinde bir sürü bere yapıp ailenize katkıda bulunabilirsiniz diye düşünüyorum. Diktiğimizde şu şekilde oluyor. Şimdi açıklık bırakmıştık çevirebilmek için. Bu açıklıktaki payları içeriye yatırıyoruz. Bu şekilde üst üste koyuyoruz. Ve burayı bir iğne iplik yardımıyla gizli dikiş yapıyoruz. Şöyle gizli dikiş yaparak buradaki açıklığımızı kapatıyoruz. İsterseniz bu taraf içte kalacak şekilde makineyle de dikebilirsiniz ama küçük bir açıklık olduğu için elde dikmeniz daha hoş gözükmesini sağlar. Şu şekilde dikip sağlamlaştırıyoruz. Şimdi bu elde diktiğim açıklığı olan kısmı iç tarafta bırakacağım. Şu şekilde penslerin, yani dikişlerin 4 dikişinde birleştiği yeri tutuyorum ve üstte aynı noktayla 4 dikişin birleştiği yerle çakıştırıyorum. Şu şekilde. Sonra şöyle düzenliyoruz. Beremiz hazır ama iki katlı olduğu için kaymamasını engellemek için o üst üste çakıştırdığımız dikişleri bir iki dikişte sabitliyoruz birbirine. Eğer isterseniz sonrasında pomponla süsleyebilirsiniz. Şu şekilde içten 4 dikişin birleştiği yere batırıp burada 4 dikişin birleştiği yerden iğnemi çıkarıyorum. Bir iki kere bu şekilde sabitliyorum ki takarken kaymasın, açılmasın. Hep bu bere formunu korusun diye.
Dediğim gibi bu işlemden sonra eğer isterseniz üzerine tüylü pomponlardan dikebilirsiniz. Hazır satılanlardan ya da kendiniz pompon yapabilirsiniz. Sonra iç kısımda dikişimizi sabitliyoruz. Ve beremiz şu şekilde kullanıma hazır. İster tek pompon kullanabilirsiniz. İsterseniz işte kumaşa göre tabii iki pompon yapabilirsiniz. İster bu şekilde açık, ister şöyle kıvırarak kullanımını sağlayabilirsiniz. Bu şekilde. Yapması oldukça basit. Umarım yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.